Üç küçük ördek bıdı bıdı yürüyerek. Üç küçük ördek bıdı bıdı yürüyerek caddeye çıkmışlar, sağa sola bakmışlar. Caddeye çıkmışlar, sağa sola bakmışlar. Küçük ördek karşıya geçmiş. Vak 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 vak. Vik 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 vik. Vak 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 vak. Vik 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 vik. Kalmış iki ördek. İki küçük ördek bıdı bıdı yürüyerek. İki küçük ördek bıdı bıdı yürüyerek caddeye çıkmışlar, sağa sola bakmışlar. Caddeye çıkmışlar, sağa sola bakmışlar. Küçük ördek karşıya geçmiş. Vak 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 vak. Vik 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 vik. Vak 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 vak. Vik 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 vik. Kalmış bir ördek. Bir küçük ördek bıdı bıdı yürüyerek. Bir küçük ördek bıdı bıdı yürüyerek caddeye çıkmışlar, sağa sola bakmışlar. Caddeye çıkmışlar, sağa sola bakmışlar. Küçük ördek karşıya geçmiş. Vak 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 vak. Vik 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 vik. Vak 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 vak. Vik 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 vik. Hiç ördek kalmamış. Hepsi karşıya geçmişler.